Ay benim yavrum, canım nasıl yatıyor bak orada. Kurban olurum seni yaradana. Kedisi nasıl yatıyor orada annem.
Ünlü şarkıcı Safiye Soyman, geçtiğimiz yıl kaybettiği oğlu Harun Akaröz'ün Bodrum'daki mezarlığını ziyaret etti. Soyman, o anları sosyal medya hesabından paylaşarak sevenlerinden dua istedi. 64 yaşındaki Safiye Soyman, sosyal medyayı sık kullanan ünlü isimlerden. Paylaşımlarıyla dikkat çeken şarkıcı, bu sefer takipçilerini duygulandırdı. Safiye Soyman'ın 24 yıldır kas güçsüzlüğü, dengede bozukluk, yürüme ve konuşma aksaklığı ile kendini belli eden ve merkezi sinir sistemini etkileyen bir hastalık olan MS ile mücadele eden oğlu Harun Akaröz, 26 Temmuz'da Burdur'da fenalaşıp hastaneye götürülmüştü. Solunum yetmezliğine bağlı şikayetleri bulunan Akaröz, 27 Temmuz'da hastanede yaşamını yitirmişti. 47 yaşında hayata veda eden Akaröz'ün cenazesi Gündoğan Belde Mezarlığı'na defnedilmişti. Oğlunun mezarı başında video paylaşan Soyman, "Oğluma, mezarına ziyarete geldim, kavuştum. Çocuğumun bir kedisi var, o kedisi hiç başından eksik olmaz. Ona hep sahip çıkmıştır. Öldüğünden beri Bodrum'da. Zaten o melek oldu. Mekanı cennet olsun. Dualarınızı esirgemeyin. Allah razı olsun" ifadelerini kullandı.
Ay benim yavrum, canım nasıl yatıyor bak orada. Kurban olurum seni yaradana. Kedisi nasıl yatıyor orada annem. Sen orada abine mi bakıyorsun annem ha? Abine sahip mi çıkıyorsun kedim? Benim bir tanem, canım, canım. Oğlumun mezarında böyle bekler yavrum benim. Ay canım, canım, canım. O bizim kedimiz. Ay kuzum. Annem. Sen bir tanesin biliyor musun? Bir tanesin. Böyle abisine sahip çıkar. Hiç öldüğünden beri hiçbir yere gitmez. Canım benim, canım. Orada da yuvası var. Ay canım benim. Her şeyin mamasını getiririz. Kuzum benim, kuzum. Aşkım. Abine sahip mi çıktın annem sen?